Vallahi salam. Ben bugün biliyorsunuz ne oyunu, belki bilmeyenler. Uyumasana. Nasıl karakterim? Biliyorsunuzdur. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Super Bey in the Witcher'ı. Evet, para kasacağım. Çünkü 8 param var. Ben de 10 tane çocuk kurtardım. Payışko, payışko. Bu arada bayağı iyi yapıyorum şu an video. Ben çok rahat oynuyorum. Çünkü tabletime bakarak oynuyorum. Ama arada şey vuruyorum ya. O yüzden çok şey yapamıyorum. Böyle daha iyi. Gel. Heh, işte öyle olur. Futbol. Top. Hoppa. Valla bu videoda tek para toplayacağım maalesef. Yarın bir tane daha video yapacağım. Ya düştüm be. Oğlum çok iyi oluyor video. Hem böyle bir şey yaptılar. 30 TL 30 TL kazandım bugün. Yine 38 TL mi oldu? Oraya hayır bakmayın. Buraya da bakmayın. Buraya da.
Böyle siz bakın. Ama çok tatlıyım. Ya ben nereye şu an gidiyorum? Burada tabletten oynuyor. Anlamaya. Böyle. Payış kopar. Bu zaman çok şey rahat olamıyorum. Niye? Çünkü şey telefona illa bakmalıyım. Bakmalıyım, nasıl gözüktüğünü görmeliyim. Eşref Rüya çok güzel bu arada. Ben izlemedim ama biliyorum güzel oldu. Ana ellerim koptu. Niye ellerim koptu ya? Arkadaşlar, ellerim koptu. Bu arada ben ilk kez oynamıyorum bu oyunu. Çok kez oynadım. Kasmayı biliyorum kendimi. Bilmiyorsam bir şey soracağım. Böyle gidiyorum. Adam peşime geldi. Bu.
60. Ama bu arada arada şey yapamam bilirim. Böyle rahat. Ya bir düşmeyeyim ya. Böyle mi yapayım ya? Ya düştüm. Ayı köyüne gerek. Bir dakika, reklam bitsin öyle tabii ki de yapacağım. 80 TL'm oldu. Ama böyle bir şey geldi. Ne? Marken maskesi. Buna şey yakışıyor mu? Ama kalsın halde. Benim böyle karakterim oldu. Bay bay. Evet. Şu an girmek isteyenlere bir parti oluşturacağım. Bay bay.